iki bin yirmi üç seçimlerine bir aydan az bir süre kala en çok merak edilen şey hangi adayın kazanacağı ve partilerin oy yüzdeleri. Bu süreç içerisinde anket şirketleri sokağa inerek halkın nabzını tuttu. Sizlere hazırladığımız videoda anketleri karşılaştırdık ve sonunda genel ortalamasını aldık. İlk olarak Optimar'ın bir ila yedi Nisan arasında yaptığı ankete göre Cumhur İttifakı toplam kırk altı virgül dört, Millet İttifakı toplam otuz altı virgül bir, Emek ve Özgürlük İttifakı toplam on bir virgül bir, Ata İttifakı sıfır virgül sekiz ve hiçbir ittifakta bulunmayan Memleket Partisi ise üç virgül sekiz. Bu ankette seçmenlerin yüzde bir virgül sekizi ise başka partilerden yana kullandı. Bu ankete toplam dört bin yedi yüz kırk beş kişi katılım gösterdi. Avrasya Anket Şirketi'nin altı ila on Nisan arasında yaptığı ankete göre ise Cumhur İttifakı toplam kırk bir virgül iki, Millet İttifakı toplam kırk iki virgül beş, Emek ve Özgürlük İttifakı dokuz virgül beş, Ata İttifakı'na dair bir veri bulunmuyor, son olarak Memleket Partisi ise üç virgül altılık bir oy yüzdesine sahip. Bu ankette seçmenlerin yüzde üç virgül ikisi diğer partilerden yana kararını verdi. Bu ankete toplam iki bin dört yüz on kişi katılım gösterdi.
R C Anket
Şirketinin yedi ila on bir Nisan arasında yaptığı ankete göre ise Cumhur İttifakı toplam otuz dokuz virgül dört, Millet İttifakı toplam kırk iki virgül sekiz, Emek ve Özgürlük İttifakı on virgül sekiz, Ata İttifakı bir virgül dört, son olarak Memleket Partisi ise dört virgül birlik bir oy yüzdesine sahip. Bu ankette seçmenleri yüzde bir virgül beşi diğer partilerden yana kararını verdi. Bu ankette toplam beş bin dört yüz kişi katılım sağladı. A L F Anket Şirketi'nin sekiz ila on iki Nisan arasında yaptığı ankete göre ise Cumhur İttifakı toplam otuz dokuz virgül yedi, Millet İttifakı toplam kırk üç virgül dört, Emek ve Özgürlük İttifakı on virgül bir, Ata İttifakı'na dair bir veri bulunmamakla birlikte son olarak Memleket Partisi ise dört, üçlük bir oy yüzdesine sahip. Bu ankette seçmenleri yüzde iki virgül beşi diğer partilerden yana kararını verdi. Bu ankette toplam iki bin üç yüz kırk kişi katılım. Mak Anket Şirketi'nin on ila on altı Nisan arasında yaptığı ankete göre ise Cumhur İttifakı toplam kırk beş virgül altı, Millet İttifakı toplam kırk virgül sekiz, Emek ve Özgürlük İttifakı on virgül dokuz, Ata İttifakı sıfır virgül sekiz, son olarak Memleket Partisi ise bir, ikilik bir oy yüzdesine sahip. Bu ankette seçmenleri yüzde sıfır virgül yedisi diğer partilerden yana kararını verdi. Bu ankette toplam beş bin yedi yüz elli kişi katılım sağladı.
Yeneylem
Anket şirketinin on dört ila on altı Nisan arasında yaptığı ankete göre ise Cumhur İttifakı toplam kırk üç virgül yedi, Millet İttifakı toplam otuz dokuz virgül altı, Emek ve Özgürlük İttifakı on iki virgül beş, Ata İttifakı'na dair bir veri bulunmuyor, son olarak Memleket Partisi ise iki, altılık bir oy yüzdesine sahip. Bu ankette seçmenleri yüzde bir virgül altısı diğer partilerden yana kararını verdi.
Bu ankette toplam iki bin dört yüz yirmi iki kişi katılım sağladı. Sonar Anket Şirketi'nin on ila on altı Nisan arasında yaptığı ankete göre ise Cumhur İttifakı toplam kırk beş virgül üç, Millet İttifakı toplam otuz yedi virgül altı, Emek ve Özgürlük İttifakı on virgül bir, Ata İttifakı'na dair bir veri bulunmuyor, son olarak Memleket Partisi ise dört, birlik bir oy yüzdesine sahip. Bu ankette seçmenleri yüzde iki virgül dokuzu diğer partilerden yana kararını verdi. Bu ankette toplam dört bin beş yüz kırk bir kişi katılım sağladı. Areda Survey Anket Şirketi'nin on beş ila yirmi Nisan arasında yaptığı ankete göre ise Cumhur İttifakı toplam elli bir virgül sekiz, Millet İttifakı toplam otuz iki virgül üç, Emek ve Özgürlük İttifakı on bir virgül iki, Ata İttifakı bir virgül bir, son olarak Memleket Partisi ise üç, üçlük bir oy yüzdesine sahip. Bu ankette seçmenleri yüzde sıfır virgül üçü diğer partilerden yana kararını verdi. Bu ankette toplam on yedi bin dört yüz kişi katılım sağladı.
Videoda bulunan
Anketlerin ortalamasını alarak daha gerçekçi veriler sağlamaya çalıştık. Yaptığımız hesaplama sonucunda Cumhur İttifakı toplam kırk dört virgül sıfır, Millet İttifakı otuz sekiz virgül beş, Emek ve Özgürlük İttifakı on bir virgül dört, Ata İttifakı yüzde bir, Memleket Partisi ise yüzde üç virgül otuzluk bir oy yüzdesine sahip.
yüzde bir virgül
sekiz ise diğer partiler. Deva, Gelecek, Demokrat, Saadet ve Değişim Partisi C H P listelerinden, Hüdapar ve D S P ise AK Parti listelerinden seçime girme kararı aldı.
iki bin yirmi üç
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde dört aday yarışacak. Anket şirketlerinin genel ortalamasını alarak adayların olası oy potansiyellerini hesapladık.
Mevcut
Cumhurbaşkanı ve Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan kırk beş virgül iki, son seçimde yüzde otuzun üzerinde oy alan Memleket Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce altı virgül yirmi altı, Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu kırk altı virgül yirmi dokuz, Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan'ın ise iki virgül yirmi sekizlik oy oranına sahip. İzlediğiniz için teşekkür ederiz, bir başka videoda görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Asosan T V sundu.